AK Parti Sakarya Milletvekili Lütfi Bayraktar 73 bin liralık maaşının yetmediğini söylemiş.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz konuyla alakalı?
Niye yetmiyor canım? Bize <laughs> 5 milyon 6 milyon yetiyor da ona 65-70 milyon maaş niye yetmiyorsun?
Bilmiyorum, 73 bin liralık maaşımız bize şu anda az geliyor. Yetiştiremiyoruz. Allah'a şükür ki hamdolsun fındıklarımız var. Biraz oradan geliyor da öyle toparlıyoruz falan gibi bir açıklama yaptı.
Ya zaten çok fakirlik olmuş Türkiye, yani gitmiş elde. Türkiye'de çok ekonomi yukarıdadır yani, çok çok Türkiye çok kötü olmuş. Ben Avrupa'da yaşıyorum ama Türkiye almış başını gidiyor yani.
Nereden geldiniz? Nerede yaşıyorsunuz?
Fransa'da.
Fransa'da yaşıyorsunuz.
Hı-hı.
Peki gidip geliyor musunuz sürekli yoksa sürekli burada mısınız?
Gidip geliyorum ama çok burada kalmıyorum yani.
Çok kalmıyorsunuz.
Hı-hı. Çok.
Fransa'da vatandaşlar sokaklarda mı yaşıyor gerçekten? Buraya gelen gurbetçiler öyle anlatıyor.
Hayır.
Millet sokakta aç.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Ya.
Pet şişe topluyor.
Ya, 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 ya.
Raflar bomboş.
Fransa'nın Cumhurbaşkanı iyi bakıyor vatandaşa. Ne yiyorsa vatandaş da onu yiyor. Yalan söylüyorlar. Hep yalan. Ben oraya gidip geliyorum yani, biliyorum. Yalandır. Almanya'da öyle, Fransa'da öyle. Madem açlar niye Türkiye'ye dönmüyorlar? Burada gelip ev alıyorlar, yer açıyorlar. Niye gelmiyorlar Türkiye'ye? Avrupa'ya niye?
Kurulu düzenleri varmış orada. O yüzden gelmiyorlarmış.
Ya doğru düzenleri var, maaşları yüksek çünkü Avrupa bakıyor. Yani çalışmasa Avrupa bakıyor. Kirasında kirayı da almıyor. Senede bir elektrik su geliyor. Burada nedir? Her ay geliyor ya.
Siz yılda kaç kez Türkiye'ye geliyorsunuz?
Ben yılın işte mesela 3 ay burada kalırım.
En son ne zaman geldiniz mesela?
Bir sene 2 ay orada kalıyorum.
Anladım.
Evet.
Daha en son ne zaman geldiniz mesela? 3-4 ay önce mi?
3 ay önce geldim.
3 ay önce geldiniz.
Hı hı.
Var mı arada bir fark veya geçen sene arada ne kadar fark var?
Tabii ki çok yüksek bir şey vardır, fark var. Ya burada bir şey alamıyoruz. Orada mesela gider her şeyi alırız. 100 euroya her şeyi alırız. Araba doldururuz, etimizi de alırız, sütümüzü de alırız, yağımızı da alırız. Ne şeyimiz varsa alırız ihtiyacımız. Burada ne alabiliriz? Ne alabiliriz 100 euroya? Ne alabiliriz ya? 2 milyara ne geliyor? Çok pahalı bura. Yok, Türkiye pahalı.
Siz döviz bozdurmanıza rağmen buradaki fiyatlardan şikayet ediyorsunuz. Ama buradaki vatandaşlar da bazen diyorlar ki biz gayet güzel geçiniyoruz diyorlar. Nasıl söylüyorlar böyle bir şey mesela?
Onlar yalan söylüyorlar. Ben onlara katılmıyorum.
Nedir bu yalanın sebebi?
Yani belki Erdoğan'ın arkasına sıkılıyorlar. Yalanı odur.
Nemalanma var mıdır sizce?
Ha?
Nemalanma var mıdır?
Ya vardır tabii ki bir şey.
Nemalanıyorlar mıdır yani? O yüzden mi sesleri çıkmıyor?
Ya ev veriyor, kira almıyor, bakım şeyinde birkaç parça yiyecek veriyor, işte yardımda bulunuyor herhalde. Ben öyle biliyorum.
Yani o yardımlar kesilmesin diye millet de sesini çıkarmıyor.
Ya tabii tabii tabii. Tabii ki öyledir.
Milletvekilimiz var, biliyor musunuz, tanıyor musunuz bilmiyorum da. Lütfi Bayraktar adında milletvekilimiz var. Sakarya milletvekili. 73 bin lira aldığı maaş az geliyormuş. Ne düşünüyorsunuz konuyla alakalı?
Ha.
Yani asgari ücretin 10 katı neredeyse.
Yani aşağı yukarı 7 kat falan, 6,5-7 kat maaş yapıyor.
Neredeyse evet. Yani evet 6,5-7 kat.
6 aylık asgari ücret alıyor ama geçinemiyormuş, yetmiyormuş maaşı.
İyiymiş. Yani nereye <laughs> yani söylenecek kelime yok aslında. Yani asgari ücretle geçinmeye çalışan bu kadar emekliler varken 10 katı para alıyormuş, yetmiyormuş. E bunu yukarıdakilere duyurmak lazım.
Şimdi 80 milyon, 90 milyon, 80-90 milyon vatandaş var.
Duyuramıyor muymuş kendisi milletvekili olduğu halde?
Bunların maaşlarına çare bulunmuyor. Madem 600 milletvekilimiz var, bari bizler her birimiz 50'şer 100'er lira mesela IBAN'la göndersek.
Yardım edelim. Değil mi? Evet.
Bari onlar rahat geçinseler değil mi?
Ne güzel olur. Evet, evet bence de yani hiç olmazsa.
Sizin de içiniz sızladı hissediyorum ben.
Ay çok gerçekten çok içim parçalandı yani.
Çok değil mi? Gözleriniz dolar gibi oldu çünkü.
Evet aynen çok çok üzüldüm gerçekten. Yani IBAN versinler de gönderelim ya bizim halkımız çünkü aynen yani seviyoruz biz yardım etmeyi seviyoruz.
Zaten depremde de IBAN veriyorlar. Koronada da IBAN vermişlerdi.
Yani efendim biz yardım etmeyi seviyoruz. Yani millet olarak yardımsever, merhametli, çok merhametli bir milletiz tabii ki.
Verici bir toplumuz. Onlar da almayı seviyorlar.
Yani evet. Tabii bana da verseler ben de alırım yani ama ya evet aynen güzel bir şey.
Değil mi? Güzel güzel anlaşıp gidiyoruz yani. Bir sıkıntı yok şu anda.
Ne diyelim hiçbir sıkıntı yok yani.
Peki, iyi akşamlar diyorum.
Çok güzel. Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
73 bin lira maaş alan milletvekilimiz şikayet etmiş, demiş ki geçinemiyorum demiş Sakarya milletvekili.
Ne milletvekiller şey gibi geçiniyorlar. Nasıl geçinmiyorlar?
73 bin lira yetmiyormuş.
Yetmiyor. Tabii her şey pahalıdır. <coughs> Şeydi millet zor geçiniyor.
Peki yani bunu televizyonda söylemesinin ne anlamı var? Yani yardım mı istiyor acaba? Para mı göndersek, ne yapsak?
Milletvekiller aç oldu mu bizim havayı bizim halimize.
Siz ne kadar maaş alıyorsunuz? Geçinebiliyor musunuz?
Asgari ücreti alıyorum. Yok zor geçiniyorum. Nerede geçiniyorum? Her şey pahalı. Bir şey alamıyorum. Nasıl geçiniyorum?
Peki bunu eleştiren
Hadi ben hiçbir şey kendime hiç düşünmüyorum. Bu gençlerin haline ne olacak?
kişi AK Parti milletvekili. Yani bu ülkeyi yöneten bu ülkeyi yöneten niye şikayet ediyorlar peki o zaman?
AK Parti zaten mahvetti her yere. Nereye böyle? Başta iyi geçti ama sonra mahvetti her yeri. Ne şikayet ediyor? Daha yeter artık. Biz bıktın artık. Gerçekten bıktın artık. Adını bile istemiyorum artık biz. Yeter artık.
Recep Tayyip Erdoğan'ı duyunca siz sinirleniyor musunuz?
Gitsin, gitsin. Gitsin. Sinirliyorum ya. Bizim oranı çıktığı zaman ben televizyonu kapatıyoruz biz. Yeter artık.
Her kanalda da o var abla.
Her şeyde o var ya.
Her dakika bakıyorsun bir kanalda mutlaka var.
Yeter. Bıktın artık. Bıktın gitsin. Gitsin artık ya. Fakir fukara mahvoldu artık ya. Biz ne yapacağız? Geçemiyorum.
Pazar market fiyatları nasıl?
Çok pahalı abi. Çok pahalı. Bir şey alamıyorsun. Ne pazarı ne şeydi. Bir kiloya yerine 250 gram bir kişi almıyor. Hadi ben kendime düşünüyorum. Fakir fukara var. Ekmek götürmeyenler insanlar var. Bir ekmek 8 lira 10 lira oldu mu millet ne yapacak?
Siz pazara gittiğinizde görüyor musunuz böyle yerden toplayan, pazar artı bekleyen?
Topluyorlar tabii görüyorsun. İçimiz sığmıyor ya. Bir de gençlere bak bir gün burada geçtim. İki tane adam dedi birbirine konuşuyorlardı. İçim sızladı. Adam dedi biz param yok dedi ben ne alacağım yiyeceğim dedi adam dedi. İki tane genç. Ne olacak?
Geçinmiyorlar.
Düşünen var mı vatandaşı?
Tabii düşünüyor vardır. Düşünen de var mı? Olur.
Kim düşünüyor vatandaşı?
Herkes düşünüyor. Benim gibi insanlar düşünüyor ama korkmasın. Herkes konuşsunlar.
Aslında düşünmesi gerekenler düşünüyor mu?
Kimse korkmasın. Konuşsunlar kardeşim. Yeter artık ya. Yeter. Ne bu tarafa biz arabaya biniyor, bu tarafa bakıyorum yabancı, bu tarafa bakıyorum kolumuzda yabancı. Yeter artık ya. Haydi Suriyeliler savaşta kaçtılar, geldiler, başım üstümüzde şeyimiz yerinde var ama bayramda gidiyorlar, geliyorlar ülkeye tekrar.
Bayramda bombalar tatil mi yapıyor? Bayramda bomba yok mu?
Tatile gidiyorlar kardeşim. Ne bileyim var mı yok mu artık.
Bombandıman var diyorlar, savaş var diyorlar. Tatilde, bayram tatilinde gidiyorlar.
Ne savaşı kardeşim, gidiyorlar. Gidiyorlar bayrama gidiyorlar, şeye gidiyorlar. Hadi savaşta çıktılar, biz acıdın, kapımızı açtın, ola eşyacı verdin, yardımcı ettin, helal hoş olsun ama yeter ki onlar ki misafirler ki artık bir yere kadar.
Misafirlikte bir yere kadar. Bir yere.
Bizim gençler evde bekar yatıyorlar.
Doğru.
Yazık günah değil mi? Ne iş var ne güç var. İki tane bekarım vardır. Bekar.
Evdeler.
Evde bir şey yapamıyorum, gidemiyorum, kız istemiyorum. Nerede alayım onları?
Çalışmıyorlar da.
Çalışmıyorlar. Nerede çalışacaklar ya?
Çünkü onların yerine ucuza Suriyeliler çalışıyor.
Tabii Suriyeliler çalışıyor. Fik atıyorlar Suriyeliler. Hani kimi yüzüne gençlere bak. O kadar gidiyorum her gün bu yolda gidiyorum, geliyorum. Bir tane gençleri, insanları, Türk insanları yüzü gülmüyor. Sadece yabancılar gülüyor. Kim gülüyor? Yüzümüz gülmüyor. Hep moral bozuyor, hep stres, sinir. Markete gidiyorsun her şeyi. Fiyatlar her gün markete gidiyorum. Her gün değişik değişik değişik. Yeter ya. Nereye kadar?
Günlük değişiyor değil mi?
Her gün günlük değişiyor. Kendi kafana göre atıyorlar artık zaman. Yeter durdursunlar ya yeter. Yazık günah insanlara.
Yorumladığın için teşekkür ederim abla.
Teşekkür ederim ama yeter artık. Gitsinler.
İnşallah.
Kim gelsin gelsin, AK Parti gitsin. AK Parti'ye istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum.
Peki.
O kadar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.
Bunu da yayınlayın yani.
İnşallah.
Korkmuyorum çünkü kimsede. Korkumuz ya Allah'da başka kimsede biz korkmuyorum, tamam mı?
Tamam. Ne kadar maaşımız var acaba? Ortalama ne kadar maaş alıyoruz?
15 ile 20 arası.
15-20 arası.
Evet.
Şimdi emekli maaşını şu an kaç lira olduğunu biliyor musunuz acaba ortalama?
7500 en düşük maaş.
7500.
7500 evet.
Sakarya milletvekilimiz var. Tanıyor musunuz bilmiyorum.
Sakarya Milletvekili Saffet Sancaklı vardı.
Evet, AK Parti milletvekili. Yok hayır. Lütfü Bayraktar.
Evet.
Lütfü Bayraktar 73 bin lira maaşından şikayet etmiş. Yetmiyor demiş maaşımız.
Evet.
Vatandaş 7,5 alırken emekli maaşı kendisinin 73 bin lirasının yetmemesini nasıl değerlendiriyorsun?
Ya onu şöyle değerlendirebiliriz. Kendisinin acaba çok misafirleri mi geliyor? Kendi meclise ya. Acaba oradan çok insanlar geliyor diye mi yapıyor? Yoksa o paranın artık Türkiye ekonomisine yetmediğinden dolayı şey yapıyor yani böyle.
Şu an tavuk dünyasında ne kadar bir menü? Bakın mesela bir tabak 100-150 lira.
Ya en düşük 150 TL. Evet.
Mecliste ne kadar bir yemek?
En son duyduğumda 20-25 arası bir rakamdan bahsediyordu.
Peki nasıl bir misafir geliyor da yetişemiyor?
Hayır şimdi acaba o da bilinçli mi bunu söylüyor? Hani bunu söylerken dalga mı geçiyor? O anlamda söylüyorum.
Yo, gayet böyle bir televizyon programına çıktı, dedi ki 73 bin lira maaş alıyoruz ama dedi yetmiyor dedi maaşımız.
Evet. Peki bu asgari ücreti o belirleyen kendileri değil mi?
Kendileri belirliyor.
O yüzden bu soruyu aslında ona sormak lazım. Bu sorunun cevabı kendisinde.
Peki bir daha kendilerine mesela seçtirirsek, asgari ücreti belirletirsek demez mi? Daha düşük seçelim, bize daha çok para kalsın.
Ya aslında mesele o değil. Mesele şu anda Türkiye'nin gerçekten ekonomik olarak gücünün yerinde olduğu fakat belirli şeyi iyi kullanamadıkları. Mesela şöyle düşünün. Bundan 10 sene önce de doların mazota etkisi belliydi. Şu anda da belli. Şu anda bazı oyunlar oynanıyor bence.
Ülke üzerinde. Yani bunun sebebi hükümetin iyi yönetememesi, muhalefetin iyi olmaması. Bu iki sebeplerden dolayı şu anda bu tarafa da gitsen sıkıntı, bu tarafa da gitsen sıkıntı. Halk zaten başı başına sıkıntı. Öncelikle halkın değişmesi lazım. Beyinlerin değişmesi lazım.
Halkı değiştiriyorlar zaten.
Halk evet doğru, şu anda Suriye, evet.
Suriye'den getiriyorlar. Buradaki doktorlarımız, mühendislerimiz yurt dışına gidiyor.
İşte bunun sebebi, tamam bunun sebebi yine biziz.
Suriyeliler buraya geliyor. Halkı da değiştiriyorlar zaten.
Bunun sebebi biziz. Şu anda seçim oldu, ne yaptık? Yine bile bile işin içine girdik.